Bizler bu kıdem ihbar ücret alacaklarının alınamaması, iş yerinde işçi sağlığı, iş güvenliği ile ilgili sorunların çözülmemesi, her gün iş cinayetlerinde en az beş işçinin yaşamını yitirmesi gibi sorunlarla yüzleşmeliyiz ve bu sorunları ortadan kaldıracak çözüm önerileri mutlaka üretmek zorundayız. Kaldı ki bugün pandemi sürecinde şartlar daha da ağırlaştı. İşçilere herhangi bir ekonomik paket açılmazken yasaklarla pandemi süreci sözde yönetiliyor. Burada biraz önce grup başkan vekili her şeyi biz sağlıyoruz. Pandemiyi çok güzel yönetiyoruz. İşçilere, emekçilere de her şeyi veriyoruz. İşte kısa çalışma ödeneğini göstererek efendim biz zaten sorunları çözüyoruz diyor. Hayır, Sayın Grup Başkan Vekili, hiçbir sorunu çözmüyorsunuz. İşçileri açlığa mahkum ettiniz, işçileri ölüme mahkum ettiniz. Bugün Vestel'de yüzlerce işçi pandemi sebebiyle hastalandığı halde, hatta ölüm yaşandığı halde VESTEL işçileri çalışmak zorunda. Demek ki siz sorunları çözmüyorsunuz. P T T işçileri aynı şekilde artık tükenmiş durumdalar ve P T T işçileri sorunlarına çözüm bekliyorlar. Ücretli izin hakkı talep ediyor işçiler. Ücretsiz izin açlığa mahkum etmek demektir. Bu nedenle biz bir an önce pandemi koşullarında ekonomik paketlerin işçilerden, emekçilerden yana açılmasını bir kez daha burada istiyoruz ve güvenceli tam kapanmaya gidilmelidir diyoruz. En az on dört gün sürecek ücretli bir tam kapanma, esnafın, işsizlerin, işçilerin haklarını koruyan tam kapanmanın mutlaka işçilerin sorunlarını belli ölçüde çözeceğini düşünüyoruz. Aynı zamanda sağlık işçileri de tükenme noktasında olduklarını sürekli olarak açıklıyorlar. Sağlık işçileri bugüne kadar iki yüz bine yakın sağlık emekçisi Covid oldu ve bir haftada yirmi sağlık emekçisi yaşamını yitirdi. Bu ölümlerin sorumlususunuz. Bu süreci doğru yönetmeyerek, Türkiye'yi pandemide üçüncü sıraya yükselterek bu ölümlerden sorumlu oldunuz.